Efendim, mahkemeden ünlü sunucu Cansu Canan Özgen'i şoke eden bir karar çıktı. Özgen, 4 yaşındaki oğlunun bakıcısı tarafından darp edildiğini öne sürerek suç duyurusunda bulunmuştu. Geçtiğimiz haftalarda duruşma görüldü. Mahkeme heyeti bakıcı hakkında takipsizlik kararı verdi. Bu karara isyan eden Özgen verilen kararı bir üst mahkemeye taşıdı.
Oğluna şiddet uyguladığını iddia ettiği bakıcı delil yetersizliğinden beraat etti. Verilen kararla şoke olan ünlü sunucu Cansu Canan Özgen istinafın yolunu tuttu. Canan Özgen'in 4 yaşındaki oğlu Ali bakıcısıyla birlikte parkta oyun oynuyordu. Özgen'i komşuları arayarak çocuğunun şiddet gördüğünü söylemişlerdi. Hayatının şokunu yaşayan Özgen savcılığa giderek yabancı uyruklu bakıcıdan şikayetçi oldu. Başlatılan soruşturma kapsamında iddiaların odağındaki bakıcının ifadesi alındı. O bakıcı çocuğun köpek pisliğini ağzına götürdüğü için eline vurduğunu söyledi. Basit yaralama suçundan açılan davada hemşire olan bakıcı hakkında 1 yıla kadar hapis cezası talep edildi. Görülen duruşmada ünlü sunucuya şok eden bir karar çıktı. Yeterli delil olmadığı gerekçesiyle mahkeme bakıcıya takipsizlik kararı verdi. Bu karara itiraz eden ünlü sunucu da davayı bir üst mahkemeye taşıdı. İstinaf mahkemesinin bu başvuru yerinde bulması halinde dava yeniden görülecek.